Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bir de yanımda abim var. Ve telefon değiştirdim. Ee, iPhone on altı e aldık. Telefon altmış F P S falan veriyor. Söyle abim. İstediğim şeyi aç abi. Tamam, livik oynuyoruz. Arkadaşlar ee, bu kim lan? Lan Çağan ne alaka? Dur bekle bir saniye. Alo Çağan.
I won my last
Müsait misin?
Kanka tam müsait misin diyorsun.
won my last match.
Video çekiyordum. Bu arada ses de var.
Yemin et. Benim sesim geliyor mu?
Yemin. Geliyor geliyor, lütfen küfür etme.
Eee Çağan M C P kanalına abone olun.
Tamam, abone ol.
Ben de bir şeyler söyleyeceğim. Kayıda devam etsen. Ne video çekiyorsun?
Kanka bir saniye, sen bir daha annemin telefonlarını arama. Ben birazdan sana telefon numaramı falan veririm.
Ver sen. Ver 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 şimdi.
Oğlum YouTube'da YouTube'da ses açık. Ben su Oğlum hayır hayır soğanı söylemem oğlum.
Ver şimdi.
Ay işte çıktı.
Dur.
Ben sana sö
sıfır dokuz doksan beş yüz otuz iki.
sö Oğlum o benimki değil ki. Sen ne geçiyorsun? Sen benim numarayı da bilmiyorsun ki. Neyse ben sana sonra...
Annenin telefonu diyorum ben.
Hadi söyle, ben de bir anda kapatayım.
sıfır dokuz
sıfır dokuz mu? Öyle bir numara yok. Sen nereden sallıyorsun?
Arabic bot Arabic.
Avuk.
doksan beş yüz otuz iki yüz kırk dört sonrasını siz bulun.
Ya ne diyor lan bu? Kapat lan. Ben seni sonra ararım. Zaten söyleyemiyorum ki.
Kanka arama, şimdi konuşak. Ne video çekiyorsun?
P U B G videosu abim.
Görev var mı?
Görev falan yok.
İçerik ne?
Oğlum içerik bildiğin oyun oynama içeriği. Birkaç gün sonra da challenge falan yapacağım ama kanka ben yarın müsait değilim. Biz geziye gidiyoruz. Yani ne, ki, nere olduğunu söylemeyeyim ya. Oğlum ne diyorsun? İkide bir don't don't.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Bak su ver. Oğlum Çağan sen beni dokuzda aramaya utanmıyor mu? Ha yeniden arıyor. Kapattı. Herhalde veya internet gitti. Bir tane benim internet yolunda mı? Bizim internet yolunda.
I need a mag.
İnternet olmasa da her şeyim var oğlum benim. Bence iPhone on altı e çok güzel. Bir de e, Apple'ın mağazasından sattığı bir tane kılıf vardı. iki bin altı yüz T L falandı. Koruyucu ve lens taktırdık. Bir de o iki bin altı yüz T L'lik aldık ama çok güzel uydu. Ben yani bir gün size nasıl göstereceğimi bilmiyorum da bir farklı bir abimin cihazından kendime atarım. Ne oluyor lan? İkide bir kapatıp duruyor. Allah'ım ya. Heh.
Alo.
Kanka ne oldu?
Sen bana numaranı atsana.
Ama açacağım, bekle, iki saniye bekle ya. Maçtayım şu anda ve şu anda vuruluyor.
Şu an oynayacağım.
Şu anda videodayım.
O zaman
Ya nasıl lan?
abone ol.
Oyan Doruk. O nasıl isim lan? Bari ismini doğru düzgün yazsaydın. Oyan Doruk.
<laughs>
Arkadaşlar burada Çağan sesini tam bir fullleyelim.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Oğlum bunu kaç kere söyledim. Bak her aradığımda biri böyle bak. Tam geçim tam abone kazanmayı çok istersin ama o kadar da abartma oğlum. Bir kere desen insanlar anlar ya. İnsan olmayan da anlamaz.
İnsan değilim lan ben.
Sen insan değil misin? Hangi kanka? Ben İstanbul, ben İstanbul Bağcılar'dan geldim valla.
O ne lan uzaylı? Çuşun yanından geldim.
Ben bu arada güneşi kuran biliyor musun?
Güneşi, güneş kurulmadı ki, güneş oldu lan. Patlama sonucunda güneş olmadı mı?
Bunu yok sen bilmiyorsun kanka, ben ben kurdum ya.
Help!
Ben havada yaşıyordum eskiden abimle.
Hayır kanka. Ben de dünyayı icat ettim.
Kardeşim sen ne diyorsun lan, onu Allah icat etti.
I need consumables.
Oğlum bu ne lan? Bu eşya.
Ama biz neden böyle? Biz neden böyle konuşuyoruz?
Nasıl konuşalım?
Eee, ben çok yapıyordum <laughs> videomda.
O ne lan?
Bak. Oğlum lanlı manlı konuşma lan. Eee.
Market yok.
Ya su önümdeki ya.
Lan harita benim.
Kanka bu arada P U B G oyunundaki haritayı ben kurdum.
Evet doğrudur kanka.
Nasıl yani? Bu adamın ne silahı ben?
Evet ben de
Oğlum, ben gerçekten telefonu fullleyeceğim. Ben kaçmalıyım. Acilen beni bir eve alın.
Ki taktik tek başına nasıl oynuyorsun?
Anlamadım oğlum.
Sen şu anda ne oynuyorsun? Gelin mi?
Sonra biz P U B G oynuyoruz. Bu nereden geldi? İnsanın deliğinden çıkan değişik bir sümük gibi bir anda çıktı ha.
Kanka bak. Kaç şu an Erangel mi Livik mi?
Living daha var kanka, bayağı var.
Don't give up. Please recall me. Your teammates can still recall you.
Livik'te birinci olursam bir şey yapalım.
Oğlum saat dokuzda ne yapacağız? Ne yapacağız? İçki mi içeceğiz?
Aynen.
O abimde bir A R M gözüküyor.
Ne?
Hiçbir şey yok. Abimde bir bir şey var dedim.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Ya kanka biz iki yüz abone olduk. Sonra bir abonelikten çıktı.
Hmm.
Bir abone kaldı. Sen beni surprise. Ne ne yapıyorsun? Oğlum şu delikli olan bir yer var ya. Delikli olan bir yer var ya. Ucube bir yer. Her yer her yer su.
Silahlarını göster.
Oğlum daha yeni atladım. Uzi falan var. Sana nasıl göstereyim ya ben?
Hmm. Drop'a git.
Sıradaki.
Yok. Orada değil. Başka drop mu var?
He, her yerde olabilir.
Ama ben oraya gitmeyeceğim. İnsanlar oraya lootlamış olabilir. Eğer lootlamış çıkarsa senin ben... Nasıl mermileri neden alıyorum diyorsunuz?
Diğer silahı, diğer silahı
Mal mısınız diyorsunuz? Diğer silahım...
Kardeş, adam biliyor, sen diğer annesi diyor ki oğlum P U B G'yi bırak, yoksa senin rüyanı F on iki K'da Kar doksan sekizde ve M dört yüz on altı ile girerim diyor.
Evet. Bekle bir saniye o zaman.
Biliyor musun onu?
Baba videodayım baba. Evet. Bak su mermiden çok aldık diyorsunuz. Arkadaşlar ben ya M dört bulursam diğer silah geçmem bile ama on dokuz kişi kaldı. Belki ay Scarlet'i de kullanırız. Ben böyle M dörtten Scarlet'i çok fazla kullanıyorum. A U P da kullanırız.
Ben hiç kullanmıyorum. M dörtte Scarlet bok gibi bir ikili bence.
Hayır oğlum ben oğlum sen ne diyorsun? Neden bok diyorsun su? Tam videonun içine ettin oğlum. Kanal kuralını biliyor musun?
Sansürlerim.
Kardeşim ben bunu hiç editlemeyeceğim. Direkt başlık bir tane koyarım geçerim artık.
Oğlum açıklamasını da koyacaksın bunu.
Oğlum başlık zaten açıklama demek ya.
Ama açıklama başlık.
Bekle bir saniye. Hemen sonra avukla daldım. Canım bir. Bu adam kim lan? Ama sesin çok bulanık geliyor lan. Nasıl yani bulanık, nasıl bir cümle kurdun? Ha bir
Videoyu burada kapat istersen, bu videoyu yayınlama, çok yani on sekizinci falan oldu.
sana ne? Sonra biz abimle belki istersen gel, ben rütbeli bir şey. Abi iki saniye bekle. Ben geliyorum rütbeli. Rütbeli arena deneyek bir de.